Tabii en büyük sıkıntımız değerli kardeşlerim, Allah'ın dinini ve peygamberin hayatını, Kur'an'ın da hakimiyetini ilk önde kendi nefsimizde toplayıp bir araya getirmek zorundayız. Kendimizi derleyip toparlamadan, kendimize gelmeden hep karşı tarafı yargılayıp hep karşı tarafta açık aramaya çalışırsak işte bugünkü hale ve konuma düşeriz değerli. Ve düştük. Şimdi biz bu dertten nasıl kurtaracağız? Müminler kurtuluşa erişen insanlar demek. Allahu Teala erişenlerdir açık ve net ferman ederken biz neden kurtulmamış bir hale düştük? Neden esaret altında kaldık? Neden ehli küfürün yargılamasına muhatap olduk değerli kardeşlerim? İşte bunun birinci nedeni Kur'an'dan ayrıldık. İkinci nedeni peygamberden ayrıldık. Üçüncü nedeni de bunları nefsimize yediremedik. Nefsimize kabul ettiremedik. Nefsimize yaşatmadık, yaşatmıyoruz. Onun içinde, onun içinde bu hallere, bu ehvallere. Hep sohbetlerde üzerinde samimiyet ile durduğumuz bir şey var. Bu da değerli kardeşlerim, Kur'an'ın birçok yerinde Cenab-ı Hak kurtuluşun ilk başlangıcı samimi bir tövbe istiğfar etmek ve ikincisi de Allah'ın tarifine, peygamberin de tavsiyesine uymak olduğunu bizlere birçok yerde Allah ve peygamberi bunu açık ve net bildiriyor. Onun için samimiyet ile bir tövbe istiğfar edeceğiz ve ondan sonra da ondan sonra da bu tövbemizin samimiyetinde ve sözümüzün sadakatinde bunu uygulamaya sokacağız. Nefsimize Kur'an'ı Ve peygamberi, dini, imanı, İslam'ı kabul ettireceğiz. İbadeti, taatı yedireceğiz değerli kardeşim. İbadet ve taat yemeyen bir nefis küfürden gıdalanır. İşte bugünkü konum meydana çıkar. Eğer bizim nefislerimiz Kur'an, sünnet, ibadet ve taat üzerinde samimiyet ile gıdalanmış olsaydı, beslenmiş olsaydı, <clears throat> elbette ki bugünkü bu haller bizim başımıza gelmez. İbadetten, taattan muhabbet almayı bırak, gıdalanmayı bırak değerli kardeşlerim. Rahatsız oluyoruz. Kaçıyoruz. Sevmiyoruz. Nefret ediyoruz. Nefret durumuna düşmüşüz değerli kardeşlerim. Bakın sahabe anlatılırken sahabe bir vakit namazı kıldıktan sonra ikinci vakti heyecan ile bekliyor idiler. Rivayetler, raviler bunu böyle anlatıyor. Onun için abdestli durmanın abdestli durmanın en önemli konumu ve durumu değerli kardeşlerim, her halükarda Allah'a yönelmek manasına gelen, her halükarda Allah'a secde edecek konumda, durumda ve halde olmak. Onun için değerli kardeşlerim, sahabe heyecanla ikinci vakti birincisini kıldığı zaman ikinci arkadan gelecek vakta heyecan duyuyormuş. Neden? Çünkü namazdan lezzet almışlar, tat almışlar, muhabbet almışlar, gıda almışlar. Onunla beslenmiş, onunla güzelleşmiş ve onunla gelişmişler. Bakın bugünkü Müslümanlara hale namazın ehemmiyetini, samimiyetini ve namazın dindeki önemini ve özetini anlatamıyoruz veya anlamamışız değerli kardeşim, anlamak da istemiyoruz.
Namazsız, ibadetsiz, tevhidsiz ve taatsız hiç iman olur mu değerli kardeşlerim? Hiç böyle inanç olur mu? Elbette ki olmaz. Her işin bir usulü, bir kaidesi ve bir konumu ve durumu vardır. E, Allah'a iman etmenin, Müslüman olmanın ve ümmeti Muhammed iddiasında bulunmanın da elbette ki diğer inanmamış insanlardan farklı halleri, ehvalları ve konumları olması lazım. Bakın birinci olarak bu, ikinci olarak çok önemli değerli kardeşlerim. İkinci olarak da namazını bile kılan insanlar, ibadet ve taat yapan insanlar dahil olmak üzere yalan söylüyoruz. Dürüst ve adil değiliz. Yalan söyleyen bir insanın hiçbir yerde başarılı olması mümkün değildir. Her türlü kötülük, her türlü günah, her türlü yanlış ortadan kalkar ama yalandan kurtarmayan insanın kurtuluşu mümkün değildir. Eğer kurtarmak istiyor isek, kurtuluş istiyor isek, önce hayatımızdaki şu yalan mikrobunu temizlemek zorundayız. İşte bu yalan mikrobunu ancak iman ilacı temizler. Kur'an ilacı temizler. Sünnet ilacı temizler. Samimiyet ve adalet ilacı temizler. Yoksa temizlenmez. Evet değerli kardeşlerim. İşte bizim bizim müminliğimizin, müminliğimizin iddiasının ispatı bugün ortada açık ve net dolanıyor. Eğer biz Allah'ın tarif ettiği müminlik vasfına erişmiş olsak, şu andaki müminlik iddiası eden, Müslümanlık iddiası eden bu Müslümanların hali, ehvalı, konumu böyle olmaması lazım. En şerefli olması gerekirken en aşağı seviyelere düşmesi değerli kardeşlerim, işte samimiyetsizlikten ve bunu da meydana getiren yalandan oluşuyor. Müminin birinci vasfı işte Müminler kurtuluşa erdiler buyuruyor Allah-u Teala. Bir insan mümin ise gerçek manada kurtuluşa ermiş insan demek, kurtulmuş insan demek. İkinci vasfı bakın, müminliğin ikinci vasfını Allah-u Teala anlatıyor. Onlar, onlar ki namazlarında derin saygı içerisindedirler. Bakın namaz kılar mı kılmaz mı değerlendirmesi var mı burada? İnanan insanların birincisi kurtuluş ehli, İkincisi de onlar namazlarında Allah'a saygı içerisindedirler. Huzur ile, huşu ile, muhabbet ile, aşk ile, sevda ile namaz kılarlar onlar. Onlar namazda, namazda sevgilisiyle buluşurlar. İşte namaz kulun miracı bundan meydana geliyor. Ancak namazda namazın secdesi edilen zatından buluşma, bilişme, görüşme ve sevişme noktası olduğu için. Elbette ki bu namaz, bu namaz insana derin saygıyı gerektirir. E tabi bizim gibi böyle namazı spor, orucu diyet, kurbanı hacı seyyahat, kurbanı et olarak yaparsak işte bizim namazımız kılanlar, tabi bunu bu şekilde kılmayanlar çoğunlukla kılanların durumu da böyle olur. Bu namazda saygı olmaz. Böyle namaz saygılı namaz olmaz. Huzurlu namaz olmaz. Çünkü Allah'tan başkasının huzuruna duruyorsun. Allah'tan başkası var senin gönlünde. Allah'tan başkasıyla muhabbet ediyorsun. Sen o namazdan lezzet, tat, huzur, huşu alamazsın değerli kardeşim. Alman için hedef tutturman lazım. Sevgilini bulman lazım. O sevgiliyle buluşup onunla görüşüp sevişmen lazım ki sen o namazdan lezzet, tat, huşu, huzur alasın. İşte o namazı da saygı ile, saygı ile yerine getiresin. Ben bu namazda yanlış bir Düşüncem yanlış bir halim ve ehvalım olursa, bu namazın, bu namazın sahibi, bu namazı bana emreden, bu namazdaki sadeliği benden isteyen bundan hoşlanmaz. Evet değerli kardeşlerim.